Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğmuş olduğu, 6 yaşına kadar yaşamış olduğu evin önündeyiz. Peygamber Efendimiz bu evde annesiyle birlikte zaman geçirdi. Allah annesine de Peygamber Efendimiz'e de rahmet eylesin. Peygamber Efendimiz anne şefkatine çok fazla muhatap olamamıştı. Baba şefkatini hatta hiç tadamamıştı. İşte bizler de Peygamber Efendimizin bu acılarına, bu şeylerine rağmen Allah'a şükrünü, Allah'a karşı isyan etmemesini göz önünde bulundurarak bizler de anne babamıza şükretmemiz, anne babamızın varlığına hamd etmemiz gerekiyor. Bizler Peygamber Efendimizin bu acılara karşı hiçbir şekilde imanından ödün vermemesini örnek almamız, ders çıkartmamız gerekiyor. Peygamber Efendimiz kendi elleriyle 6 çocuğunu mezara defnetmiş bir kişi. Peygamber Efendimiz babayı tanımamış, annesini 6 yaşına kadar tanımış, dede şefkatini kısa bir süreliğine tatmış, amcasının yanında yaşamış bir kişi. O peygamber ki alemlere rahmet olarak gönderilmiş. Allah başkasına sevgi göstermesin, başkasına yönelmesin diye etrafındakilerin hepsini teker teker almış. Onun bu sabrına karşı Rabbimiz de mükafatlandırmış, 40 yaşında onu peygamberlikle şereflendirmiş, daha sonrasında Miraç'ta kendi huzuruna kabul etmiş. Peygamber Efendimiz Cebrail'in bile, meleklerin bile ulaşamadığı bir mertebeye kadar ulaşmış ve alemlerin yaratılma sebebi olarak adlandırılmıştır. Peygamber Efendimizin evi şu anda kütüphane olarak kullanılmakta ve içeri çok fazla ziyaretçi alınmamakta. Ben burada bulunduğum süre içerisinde çok kısa bir zamanlarda gördüm içeri girenleri. Genelde Türkleri zaten almıyorlar. Yani gelirseniz girmek için çok zorlamayın. Fakat buradan rahatça izleyebilirsiniz. Buranın asıl mevzusu Peygamber Efendimizin ayak bastığı yerlere, Peygamber Efendimizin çocukluğunun geçtiği yerlerin atmosferini yakalamak. Yani burada bir maddeye takılıp kalmamak, Peygamber Efendimizin asıl ruhi şeylerini hissetmek, asıl manevi yönlerini fark etmek konusunda buralarda bulunalım inşallah.